BİM on yedi Ekim resmi katalog indirimlerinde neler var gelin birlikte bakalım. İlk sırada Chef Pro çelik tencere var, üç yüz on dokuz lira. Paşabahçe Frezya servis tabağı yüz otuz dokuz lira dikdörtgen şeklinde. Paşabahçe Frezya kase dörtlü seksen dokuz lira. Paşabahçe Frezya tatlı tabağı on altı santim iki yüz on dokuz lira altılı. Paşabahçe Frezya büyük servis kasesi doksan dokuz lira. Chef Pro çelik sahan üç yüz on dokuz lira. Frezya kase altılı yüz kırk dokuz lira. Benanta porselen çay tabağı iki yüz kırk dokuz lira altılı. Benante yuvarlak çerezlik yüz elli dokuz lira dörtlü. Rakle rimli baskılı pasta takımı iki yüz on dokuz lira. Çay seti iki yüz altmış dokuz lira sekiz parça. Cam çay fincan seti yüz seksen dokuz lira altılı. Mottolu cam kupa altmış beş lira adet fiyatı. Salata servis kasesi yetmiş beş lira yirmi dört santim. Ay şekli salata servis kasesi yirmi sekiz santim seksen beş lira. Mutfak bıçağı Rak marka yüz on dokuz lira. Desenli kahve bardağı beş yüz milimlik on dokuz lira. Saklama kabı otuz dokuz lira. Saplı faraşlı fırça yetmiş dokuz lira. Ören Bayan Magic Baby Yumak yüz otuz beş lira. Ören Bayan Kitty Baby Yumak yüz otuz dokuz lira üçlü. Farklı renkleri de mevcut. Yeni indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup takipte kalın.